Arkadaşlar bugün bu kartlardan arkadaşlar takım kuracağız. Bu part 1'ini. Part 1 şimdi part 2'de yapacağız. Başlayalım. Messi gördüğünüz gibi Messi sol kanata koyarız şimdi. Şöyle koyayım. Messi sol kanata koyduk. Valencia'yı geç, Emre Mor'u geç. Toni Kroos orta sahaya. Toni Kroos gidiyor. Aşağıya geç. Messi koyduk ama. Gavi. Toni Kroos normal orta saha. Ortaya Gavi'yi de merkez orta sahaya koyalım. Neymar. Messi sağ kanatmış pardon. Neymar'ı sol kanatı yapıştıralım şöyle. Zeki Çelik. Bu bir kalsın, belki işe yarar. Nkunku forvet arkası diyor. Forvet arkası ya da ikisi gelir ya. Kaleci Volkan Demirel olsa bunu koyarız. Kaleci Efsanistan. Bunu böyle. Bir dakika, şu ama kutumu da buraya koyayım. Şöyle takım şu an oluşmaya başladı bile. Sağ, sol kanatıma gerek yok. Santrafor. Şurada Valencia var ya. Bir dakika. Lewandowski. Yedekle koyalım. Lewandowski yedekte kalsın. Courtois kaleye geçiyor. Kaleci burası. Ronaldo forvete gidiyor. Mbappe yedek koyuyor. Romario. Bu da santrafor yedek kalsın. Heung-min yedek kalmasından bu ise. Şu Romario yedek kalabilir. 3 santrafor yedeğimiz var. Alvarez santrafor. Talisca. Talisca olmaz. İrfan Can olmaz. Oliveira olmaz. Gavi olmaz. Ronaldinho. Neymar yerine Ronaldinho'yu koyalım şöyle. Neymar yedek olsun. Alexander Arnold koyalım şuraya. Ne? Vinicius gerek yok. Kepa yedek kaleci olsun. Merkez orta saha oh, gerek yok, gerek yok. Cannavaro stoper oynuyormuş. Stopere koyalım Cannavaro'yu. Luis Figo sağ kanat var abi. Mr. Steve sol kanat. Git ama. Pele. Şimdi Pele'yi koysam mı acaba? Neyse Pele yedek oynasın.
Osman Dembele sağ kanat. Gerek yok abi. Insigne ne oynuyor lan bu? Vallahi bilmiyorum. Geç. Beckenbauer libero. Geç. At şunu. Mia Zayt orta saha ama gerek yok. Marces sağ kanat. Xavi merkez orta saha. Alalım şu Xavi'mizi. Eğer bulamazsam Gavi'yi orta saha oynatırız. Sağlık Ferdi olmaz. Gareth Bale. Luan Perez. Dörtlü defans yapacağım bu arada. Üçlü forvet, üçlü orta saha, dörtlü defans. Nasıl oluyor lan? Tamam. Tamam oluyor. Şimdi neymiş? Maradona. Bunu da yedekte koyalım. Havertz gerek yok abicim. Mitch Batshuayi gerek yok. Toni Kroos. Tamam, orta sahamızı. Aa, Toni Kroos koyduk. Bu Cesur ne oynuyor lan? Henry. Alex. Lautaro Martinez. Jorge Jesus. Bruno Fernandes. Orta sahaya. Tamam, şimdi bu yedeklere bakalım. Yedeğe stoper koymuşum. Yedekte stoper yok. Şimdi biraz bir stoper alalım. Şöyle. Kötü olsa bir stoper lazım abi. Beckenbauer stoper oynar mı lan? Neyse koydum. Courtois'yı şöyle biraz geri koyayım. Courtois. Toni Kroos sayılmıyor. Osman Dembele oynamaz. Henry ne oynuyor lan? Neyse. Havertz forvetti galiba. Ah, şu. Bu da bir tane orta sahamız var. Orta saha gerek yok. Bir tane stoper lazım. Sağ kanat, sol kanat değil yani stoper. Yani sağ, sol bek lazım sadece. Osayi Samuel bir kalsın. Bulamazsak onu koyarız. Lionel Messi daha var şöyle gördüğünüz üzere. Neymiş? Vinicius oynamaz abi. Bakan galiba yedek kaleci olabilir. Neymiş? Richarlison. Santrafor gerek yok. Gavi var mı? Gavi yok. Dörtlü orta saha oynayayım. Üçlü defans oynayacağım o zaman. Şöyle. Dörtlü orta saha böyle oldu. Bana orta saha nereye attım? Gavi var ya. Gavi. Gerek yok abi. Gavi.
Gavi'yi nereye attım lan ben? Sağ kanat. Buraya iki tane düşmüş ama bunlar neymiş? Sağ bek. Alexander Arnold sağ bek oynuyor. Neyse sağ beki Zeki Çelik'i koyalım abi. Şu an takımın başı. Şunlara bir şey işte ya. Takım şöyle anlaşılsın. Şöyle. Tamam, dörtlü defans oynayacağım. Şimdi ilk yedeklerimizi alalım. Kaleci yedek, stoper yedeği gerek yok. Gavi burada. Şöyle böyle oynayacağız. Takım. Bir tane santrafor, iki tane santrafor olsun. Şunu şuraya yapalım. Tamam. Bir tane sol kanat. Benim Ronaldinho kaç tane oldu? Ne? Sol kanat. Tamam, iki tane sol kanat yedeği. İki tane kaleci yedeği şeydi. Volkan'la şey. Kebap Razega. Tamam. İki tane kaleci yedeğimiz de var. Sağ bek. Bir tane sağ bek koymuş şuraya. Sağ kanat var mı? Bir dakika. Sağ kanat yok. Sol kanat var abi. Santrafor var. Sağ bek. Van Perez ne oynuyordu lan? Bir dakika. Van Perez stoper oynuyor. Stoper yedek. Sağ bek Ferdi Kadıoğlu. Tamam. Yedeklerimizi ekleyelim şunu da. Ferdi Kadıoğlu mu Osayi Samuel mi? Tamam. Ferdi Kadıoğlu daha iyi burada. Şimdi stoper yedeğimiz Osayi Samuel birincisi. Ay Luan Peres birincisi. Şu bakayım. Stoper oynayan çok kişi oldu ya. Vinicius, Messi, Anderson, Talisca. Şuna bir şey. Anlasaydım maksimum. Ne oynuyor? Forvet arkası. Sıfır. Herkes neden düşman? Santrafor yedeğimiz var zaten. Biz de stoper yedeği arıyoruz abi. Stoper yok mu? Bir tane orta saha yedeği var. Bir tane daha var. Bir tane orta saha yedeği. Szymański de orta saha yedeği olsun abi. Tamam, şu Szymański'yi alalım. Bir tane stoper yedeği arıyorum ya. Merkez orta saha. Kaleci var zaten, sağ kanat. Sağ kanat yedeği var mı? Sağ bek. Sağ kanat yedeğim yok abi. Bir tane sağ kanat. Şu stoperle sağ kanat arıyorum.
Tamam. Sağ kanat. Hepsinin diğer sağ kanatı var mı? Olmaz ki. Bu arada Ronaldo ne oynuyor? Santrafor oynuyor. Tamam. Sağ kanat <laughs> zannediyorum. Aha, sağ kanatımızı da bulduk. İki tane sağ kanat. Stoper yedeği lazım sadece şu an bize. Kaleci. Kendi olmaz. Olur. Bir dakika. Yukarıda 8 tane daha kart tutmuşum arkadaşlar. Ben şu 8 kartlarımda bakayım. Ne var? Sol bek. Sol beki buldum. Aa, ama tamam, sol beksiz olmaz, o yüzden Gavi yedek kart bakalım. Yedeklerim nerede var benim? Heh, burada. Stoper mi arıyoruz? Tamam. Martinez. L. Martinez. Stoper'i de bulduk. Şimdi sol bek. Vardı şu kadar. Tamam, bir tane sol bek buldum. Stoper at. Ne sol bek, stoper, libero. Tamam, sol bek at. Bir tane sol bek lazım abi. Bir tane sol bekim var çünkü yedekte. Ne olmadı mı? Sol bek. Bu arada kaç tane var? 15 tane yedeğim var şu an. Bize sol bek bulsan tamam yeter zaten, daha yedek kalmaz. Stoper birisi. Tamam. Sol bek. Stoper olmaz. Solcu olabilir. Neyse bir stoper koyalım. Stoperden olsun. Tamam şu. Benim bana şey. Evet, yedeklerimiz de böyle. Takım. Bakalım nasılmış. Courtois var. Messi, Ronaldo, Ronaldinho, Hernandez, Xavi, Toni Kroos, Alexander Arnold, Cannavaro, Beckenbauer.
Robertson. Ve ben. Mükemmel bir takım kurdum. Bayağı. Bunlar da oyunda olmayan oyuncular işte. Takımın ismini ne koyalım? Miyazayt'ın M'si, İrfan'ın İ'si, Mi, Mik, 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 bir dakika ne olabilir? Mike, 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 yok, Mikel, Mikel, Mikelo. Ya takımın ismi Fenerbahçe. Bitti arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ben video atamıyorum nedense. Neyse. Son bir kere şöyle diyelim. Bay bay. Düzeltme yapacağım. Courtois. Bu takımla top oynanır ha. Bye bye.